Merhaba arkadaşlar, ketojenik diyet nedir? Ketojenik diyet nasıl uygulanır? Çok basit bir şekilde size bunu anlatacağım. Ketojenik diyeti ilk başta araştırmaya başladığınızda kafanız karışabilir. Yok şu hesap, makro hesap, şöyle hesap, böyle hesap. Bunun en basit formülünü size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ketojenik diyette tamamen dikkat etmeniz gereken şey şu. Şeker oranını sıfıra yakın almak. Yani vücuda ne kadar az şeker girerse vücut daha sonrasında ketosis duruma gidecek. Çünkü şekeri kullandıktan sonra yağları yakmaya başlayacak. Ve siz şekeri azalttığınız için, gramaj olarak alacağınız için vücut ketosis durumda devam ederek hızlı bir şekilde yağ yakmaya devam edecek. Tam bir ketojenik diyet yaparsanız arkadaşlar 30 gün içerisinde 9 kilo vermeniz mümkün. Şöyle söyleyeyim size. Tabii ki boyunuz, kilonuz hepsi çok çok etkili. Bu ortalama bir değer. Ketojenik diyette arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey unlu, şekerli, karbonhidrat miktarı yüksek olan gıdalardan hiç tüketmeyeceksiniz. Çünkü günlük almanız gereken karbonhidrat miktarı maksimum 50 gram olması lazım. Şimdi böyle 50 gram, 25 gram deyince kafanız karışabilir. Bunu nasıl hesaplayacağınız biraz sonra size bir uygulamayla bunu çok basit bir şekilde göstereceğim. İlk başta ketojenik diyete başlarken maksimum karbonhidrat miktarınız 50 gram olacak. Daha sonra ilerleyen zamanlarda 50 gramdan 30 grama ya da 25 grama düşürürseniz vücudunuz sürekli ketosis durumda olacağından dolayı, yani sürekli yağ parçalamaya başlayacağından dolayı bu süre içerisinde yağ parçalamaya devam ederek siz de kilo verimini sağlayacak. Ketojenik diyet özellikle bazı hastalıklarda, hızlı kilo verilmesi gereken durumlarda kullanılan bir diyet arkadaşlar. Doktorlar özellikle bazı hastalarına bu tarz diyetleri uygulatıyorlar. Şimdi en çok şaşırdığım şey size ben kaşar peynirin çok şekerli, çok kalorili, hani böyle yağlı sunuyor ya. Burada arkadaşlar bakın, aldığınız ürünlerde artık şu içerik kısmına bakmaya alışkanlık haline getirseniz iyi olur. Bakın ne diyor? Enerji değeri 312, 1310, yani 100 gramında 312 kalori varmış. Burada dikkat etmeniz gereken şey karbonhidrat. Karbonhidrat kaç? 0,4 gram. Yani siz ketojenik diyet yaparken kaşar peynirini rahatlıkla tüketebilirsiniz. Çünkü günlük 100 gram yani şu kadar bir şey tükettiğiniz zaman, peynir tükettiğiniz zaman 0,4 karbonhidrat alacaksınız. Eğer siz daha fazla tüketeceksiniz, 200 gram, 250 gram tüketseniz bile günlük kaşardan alacağınız karbonhidrat miktarınız 1 Bir tane 1 gram karbonhidrata denk gelecek. Bundan dolayı kaşar peynirini kahvaltınızda yumurtanızın yanında tüketebilirsiniz. Yani bu şekilde ürünlerin arkasına bakacaksınız. Mesela tahin içinde, tahinde karbonhidrat miktarı 0 yazıyor. Ben buna çok şaşırmıştım. Zeytin arkadaşlar, zeytin de tüketebileceğiniz bir besin. Muz da öyle. Ay pardon, muz çok karbonhidrat değeri çok yüksek. Birazdan göstereceğim uygulamada. Ama limonda karbonhidrat miktarı biraz daha az olduğu için limon da tüketebilirsiniz. Şimdi ketojenik diyete başladınız, kararınızı verdiniz. Play Store'dan arkadaşlar şu şekilde Fat Secret, Fat Secret. Bakın benim şu ana kadar kullandığım en güzel uygulamalardan birisi bu arkadaşlar. Ücretsiz, tavsiye ediyorum. İçerisine girin bir bakın. Yükle diyelim. Fat Secret uygulamasını yükledikten sonra günlük yiyeceğiniz miktarlara, yediğiniz şeyleri buraya yazacaksınız. Yazdıktan sonra yedikleriniz içerisinde kaç gram karbonhidrat var, kaç gram protein var, kaç gram yağ var, bunun hepsini göreceksiniz. Ve yazdıkça yazdıkça arkadaşlar ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Tabii ki yazmadan önce de zaten bir hesabım var diyelim. Bir dakika. Çünkü gerçekten bir hesabım vardı arkadaşlar. Ben burada kilomu, boyumu girdim ve buradan takip ediyorum sürekli. Şu anda size göstermek için tekrar yükledim. Sizi biraz bekleteceğim bu durumda. Bu arada konuşmaya devam edeyim. Ketojenik diyette mesela sadece yumurta diyeti ya da sadece protein diyetleri ketojenik diyet oluyor. Çünkü şeker miktarı sıfıra yakın olduğu için. Şu şekilde arkadaşlar, bakın burada mesela diyelim ki günlük bir menü göstereceğim size. Mesela kahvaltıda yumurta yiyelim. Şöyle yumurta haşlaması. Haşlanmış yumurta. Buradan bir büyük yumurtayı seçelim. Mesela kaç tane yiyelim? 5 tane yiyelim. Kaydet diyorum. Şöyle tik attım. Kahvaltı bir ürün 388 kalori. Aşağıya iniyorum arkadaşım. Bak burada toplam yağ 26 gram. Toplam karbonhidrat 2.8 gram. Çok güzel. Yani 5 tane yumurta yediniz, 2.8 gram karbonhidrat aldınız. Eğer ilk başta 50 ile başladıysanız 50'ye göre yol alabilirsiniz. Yani günlük 50 gram karbonhidrat alarak ketojenik diyete başladıysanız sizin vücudunuzun ketosise girme süresi yaklaşık 4-5 gün olabilir. Çünkü vücut önce glikojeni, yani vücutta hazırda olan şekerleri bitirip daha sonra yağ yakmaya başlıyor. Ve ketojenik diyete başladığınızda vücudunuzun tam ketosiz duruma girmesi 3 günü bulabiliyor arkadaşlar. Eğer daha az tüketirseniz, yani bunu 50 gram değil de 25 gram yapıp da Ve daha çok hareket yaparsanız, vücudunuz daha çok kalori yakarsa 2 gün içerisinde de ya da 1,5 gün içerisinde de ketosis duruma girmeniz mümkün. Bu tamamen sizin o süreçte ne kadar karbonhidrat alıp ne kadar hareket ettiğinizle alakalı. Mesela arkadaşlar buraya ketojenik diyeti rahatlıkla yiyeceğiniz her şeyden birisi de kuru yemiş. Mesela badem yazalım. Tabii amacınız ciddi anlamda kilo vermekse kalori miktarına da dikkat edin. Bakın burada karbonhidrat 0,24 gram diyor. Yani bademde şurada bir değil de bir dakika. Badem, çiğ badem 100 gram şöyle seçelim. 14 gram. 14 gram 100 gram da kaydet diyelim. Şu şekilde. Mesela akşam yemeğine de mesela şunu göstereyim. Ben en çok şaşırdığım noktalardan birisi mercimek çorbası. Baklagillerin çok kalorili olduğunu ben ketojenik diyette öğrendim. Bakar mısınız? 26 gram karbonhidrat var. Kaydet dediğim zaman sabahtan beri mesela bunları yedim diyelim. Bakın toplam karbonhidrat miktarı 43 gram. İşte burada yazıyor. Yani toplam yağ şu kadar, karbonhidrat miktarı bu kadar. Burada 50 gram geçmediğiniz sürece ketosise girip devam edeceksiniz. Ben bunu 25 gramlık halini yaptım arkadaşlar. 2 hafta boyunca gerçekten zorlandım ama sürekli uygulamayla takip ettim. Ve benim zorlanmamın sebebi de şuydu. Ben maalesef o süre içerisinde çok et, tavuk yiyemedim. Eğer et ya da tavuk yiyebilseydim, bakın ette hepsinde sıfır. Karbonhidrat hiç yok. Yani çok rahat bir şekilde tok tok ketojenik diyet yapabilirsiniz. Instagram'da bu şekilde paylaşım yapan sayfalar çok fazla. Ben kilo veremiyorum, ya benim yediğim başkaları yese bir deri bir kemik kalır gibi söyleyen insanların ben özellikle böyle bir uygulama kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çoğu insan gün içerisinde ne yediğinin farkında değil ya da çok düşük az yediğini düşünüyorlar ama şöyle bir uygulama kullandığınız zaman ne kadar kalori aldınız, ne kadar yağ aldınız, protein aldınız, karbonhidrat aldınız bunu takip edebiliyorsunuz ve zamanla zaten ürünlere, besinlere baktıkça baktıkça neyin ne kadar karbonhidrat olduğunu biliyorsunuz. Mesela buraya bir dilim ekmek diyelim. Ekmek. İster yani ekmeğin niye olursa olsun, kepekli ekmeğe bile baksak bile kepekli ekmekte görüyor musunuz? 12 gram karbonhidrat var. Yani 12 gram karbonhidrat, 3 dilim kepekli ekmek yesen zaten ketojenik diyeti tam sağlıyorsun. Geriye ne kalacak? Bu şekilde arkadaşlar bakıp devam edip siz de bir ayda 9-10 kilo verebilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Sorularda görüşmek üzere.